Nasılsın Semo Bey? İyi misin? Bu gece sona yarın mahallen dümdüz olacak. Gaza getirdiğin çocukların da feleği şaşacak. Belli ki sen de afallamışsın. Onun için yalanı inadı bırak. Kurduğun tezgahı güzelce anlat. Anlat ki biz de hamlelerimizi yapalım. Bu işi güzelce halledelim.
Tezgah yok, emir yok, örgüt yok. Hiçbir şey için inat etmiyorum, yalan söylemiyorum.
Lan yarın şuracıkta insanlar ölecek diyorum. Çocuklar, gençler, yavşaklığı bırak. Dosdoğru anlat.
Hadi beni geçtim. Sen Allah'a da inanmıyorsun değil mi?
Nereden çıktı şimdi? Ayrıca sana ne?
İşbirliği teklif ediyorsun ya. Bunu bilmem gerek.
Dünyada bu kadar çok kötülüğe, adaletsizliğe, haksız, sırasız ölüme izin veren bir Allah'a inanmıyorum ben.
Senin suçun değildi.
Ne diyorsun lan?
Onun ölümü senin suçun değildi. Eceliyle gitti o.
Sen...
Sen beni sorgularken Allah bildirdi. Tanımamı istedi seni.
Kes lan kes. Kes! Bilgileri kimden alıyorsun? Arkanda kimler var? Hepsini tek tek ortaya dökeceğim. Ama önce sen çıkardığın bu yangını söndüreceksin. Bu sana son ikazım. Eğer yarın o mahalleden yeni cenazeler çıkarsa sen de sağ kalamazsın.